Şu var. Ben şunu yani işte bilirler bizim arkadaşlar. Yani kapıcıdan şeye kadar herkesi dinlerim yani.
Ve aynı seviyede görüyorsunuz.
Evet, aynı seviyede.
Yani akıl olsun yeter diyorsunuz ve çalışsın yeter.
Kapım açıktır. Tabii.
Hep öyle izledim ben sizi.
Tabii. Ee, kapım herkese açık.
Evet.
Büyüklük Allah'a yakışır. İnsan kendini büyük görmemesi lazım. Mütevazi görmesi lazım.
Evet.
Yani bence mütevazi olmak e, birçok e, kapıyı açar yani.
Evet.
İlkem bu kültürü muhafaza etmek ve gerçekten de inancım e, ailenin, e, daha doğrusu şirketin gücünün buradan geldiği ve bunu da bir şekilde tutmaya çalışıyorum. Ve zaman zaman e, şirket elemanlarıyla, e, kadroyla yapmış olduğum bütün görüşmelerde hep şunu söylemeye çalışıyorum. Bu kültürü muhafaza etmemiz lazım ama modern yönetim sistemleriyle, teknikleriyle bunu donatıp daha dinamik ama kültüründen de e, fedakarlık etmeyen bir yapı oluşturmak. Bugün e, hakikaten e, holding başarılı bir noktaya gelmişse de bunun arkasında yatan ana unsurlar da bu.
E, programımızın sonuna geldik.
Evet.
Bundan sonrası için ne düşünüyorsunuz kendiniz ve Polisan Holding'le ilgili?
Tabii yaş seksen bir şu anda.
Evet. Allah uzun ömürler versin.
E, Polisan'ın tabii şu anda kafamızda, yani benim kafamda veyahut arkadaşlarıma yavaş yavaş aktardığım bazı konular var. Ee, onları şu anda söylemem biraz doğru olmaz, zamanı değil.
Evet.
Ee, bazı projeler ve düşünceler var ileriye dönük.
Hangi konulara yatırımlar yapılacaksınız alternatif olarak?
Yine kimya konusunda, kendi konularımızda, ihracat konusunda,
Evet. Evet.
liman konusunda yeni yatırımlarımız ve şeylerimize devam edeceğiz.
Yatırımlarınıza devam edeceksiniz.
Etrafta olan her şeyi bu kadar ciddiye almamak ve böyle hani küçük şeyleri kafaya takmamak. Kendi de söyledi zaten.
Abi şu çiftlikten de biraz bahsedin de.
Ben fabrikaya su getirmek için işte biliyorsunuz fabrikadan beş altı kilometre ileride bir yirmi otuz dönüm yer almıştım.
Evet.
Ormanla hudut durumda. Orada da böyle yüz yıllık, iki yüz yıllık çınar ağaçları var. Bir gün, bir cumartesi günü ya pazar günü çiftliğe gittiğim, şeye, fabrikaya gittiğimde maalesef şey gelmiş bizim oradaki bahçıvan. Beyefendi diyor, yanımızdaki elli tane çınar ağacını İki günde kestiler ve götürdüler diyor. Burada gördüğünüz çınar ağaçları o zaman yüz elli yaşında, iki yüz yaşında böyle. En aşağı elli tanesini bir gecede kesip götürmüşler. İnanın gözlerimden yaş geldi. O zaman bizim Fuat Bey vardı, Orman Bakanlığı kökenli. Buradaki orman bölge müdürüyle, bölge şefiyle falan yakınlığı olması dolayısıyla onlara mesele intikal ettirildi. Jandarmaya, kaymakamlığa falan ama maalesef kimlerin yaptığı bulunamadı. Neticede dediler ki biz maalesef koruyamıyoruz. Dediler ki buraların korumasını üstlenir misiniz? Olur dedim ama kalktılar beş bin dönüm bir araziye verdiler. Neticede ben bu kadarı iki bin dönümü ancak koruyabilirim dedim. Böyle pazarlığı bitirdik. İlk önce tel örgüyle çevirdik. Maalesef bir sene dayanmadı. Sonradan beton ve demir korkuluklarla bunu e, çevirdik. Maalesef öbür taraflar işte o mahalle oluştu. Ve bütün orada gördüğünüz ağaçlar bütün kesildi. Almadığıma pişmanım şu anda. Ağaçlandırma kanunu çıktı. kırk dokuz yıllık irtifak hakkına bağladık. Bir de oranın yakınındaki köylülerden olan bazı tapulu yerleri de satın aldım. Aşağı yukarı orada iki yüz elli üç yüz dönüme yakın kendi tapulu yerim var. bin altı yüz bin yedi yüz dönümde ormandan kırk dokuz yıllık irtifak hakkıyla kiralamış olduğumuz yer var.
Kiralanmış, evet.
Buraları işte orayı biliyorsunuz ağaçlandırdık. Bütün e, bakımını yapıyoruz. Etrafını Çin Seddi gibi çevirdik.
Yani aslında seyircilerimize şöyle ifade etmek lazım. Sanayinin ortasında bir vahadan bahsediyoruz.
Bunda bir vaha. Bir vaha, evet.
Evet. Boğaza karşı da bostan yetiştiriyorsunuz tabii bu arada.
Evet.
Evet.
Orada da böyle bir yeşile karşı.
Evet.
Bu tabii Malatya'dan geliyor. Yeşil Malatya'dan tabii bahçe, bağların, bahçelerin içinde hep yaşadığımız için.
Evet. Evet.
Bakalım elimizden geldiği kadar orayı daha güzelleştirmeye çalışıyoruz.
Bayağı bir mahsul, iyi bir mahsul var yani.
Buna harcayacaksın. Evet. <laughs>
Kuşlar gelmesin diye mi baba?
Efendim?
Sol tarafından geçip gidebilirsiniz.
Hayır. Hayır, bu fazla güneş yakmasın diye.
Ha, yakmasın diye, yakmasın.
Necmettin abi, programa katıldığınız için çok teşekkür ediyorum size.
Ben
Son olarak eklemek istediğiniz bir şey varsa dinlemek isteriz.
sağ olun, o kadar anlattık ki artık bundan fazla bir şey olamaz. Ben bilhassa e, benimle bu, bana da bu şansı verdiğinizden dolayı Ertan Bey, ben de size teşekkür ediyorum.
Bizim için büyük şeref efendim. Evet.
Herkesin Bir İşi Var adlı programın bu bölümünde hayalleriyle buraya kadar gelen ve onları yaşayan değerli iş adamı ve sanayici Sayın Necmettin Bitlis'i konuk ettik efendim. Onun yaşamının en önemli anlarını, başarı merdivenlerini, nasıl tırmandığını yine onun ağzından dinledik ve paylaştık. Değerli zamanını bizimle ve sizinle paylaştığı için teşekkür ediyor. Gelecek hafta her işi yaparım, limon da satarım diyenlerin öyküsünde buluşmak üzere. Hoşça kalın efendim. Necmettin abi çok teşekkür ederim.